İslamoğlu'nun sahabe ile ilgili videosunda bazı hataları 75 dakikada 100'den fazla hata. Ben burada bu hataların 100'e yakınını göstermiş bulunuyorum. Bunları şöyle yazıya döktüm. 13 tane yazı. Her bir yazı içerisinde kimisinde 5, kimisinde 10'a yakın hata tespit etmiş bulunuyorum. Şimdi bunlardan birinci yazıya sadece bakıyoruz. İslamoğlu'nun sahabelerle ilgili videosu şu. Resulullah sonrası siyasi gelişmeler adı altında kesinlikle ehl-i sünnetin sahabeye bakışını yansıtmayan bir sohbet Süleymaniye Vakfı'nda yapıyor. 1 saat 33 dakika ama hepsinde kendisi konuşmuyor. Nedeniyle 75 dakika dedim. Ve burada akla hayale gelmedik maddi hata, yorum hatası, her türlü hatayı işliyor. Yani 100 tane hata yapıyor. Kanıtı burada yazılarında. Şimdi birinci yazı demiştik. Garipseyen, ya bu kadar da olur mu diyen için işte kanıtı. Oradaki birinci yazı sadece bu. 9-10 tane belki hata göstermişim. Bunlardan birisi Velid bin Ukbe hakkında haksız yüklenmesi. Tamamen insanların zihnini karıştırmaya odaklı, tamamen sahabeyi gözden düşürmeye odaklı bir anlatım tarzı. Normalde İslamoğlu'nu biz biliyoruz, böyle rivayetlere çok fazla yatkın değildir ama bu gibi verileri hep rivayetten bulup güya bize delil olarak gösteriyor. Halbuki bunlar zayıf rivayetler, itibara alınmayacak rivayetler ama işine geldiği zaman en kuvvetli rivayet gibi takdim ediyorum. Demek istiyor ki ehl-i sünnetin sahabi anlayışı yanlıştır diyor. Buna cevabım ayrı bir başlık halinde verdim ve burada 2-3 tane yazı var. Mesela buraya bakarsanız eğer Velid bin Ukbe İslamoğlu başlığı altında Ravza-i Mutahhara blogspot.com'da burada gerekli cevapları verdim. Birinci cevabım, bir kere İslamoğlu'nu kendi cümleleriyle yalanlıyorum ya da kendi cümleleriyle baş başa bırakıyorum diyelim. Tefsir dersinde İslamoğlu burada Velid bin Ukbe'den bahsediyor ama net bir şekilde bunun o olduğunu söylemiyor. Veyahut da Velid'e onların silahlandığı haberini getiren kişi bu yanlış anlamayı bir haber olarak getirir. Görüldüğü gibi burada şu koyulaştırdığım kısımda Velid tamamen suçsuz olmuş oluyor. Velid haberi alır almaz gerisin geri döner. Şimdi veyahut da dediği kısmı bir kere Velid bin Ukbe'yi tamamen masum göstermiş oluyor. Dolayısıyla kendi cümleleri içerisinde bile Velid bin Ukbe'nin masum olabileceğine dair ihtimal saklı. Diyanet tefsirinde işte yenilikçi bir bakış açısıyla hazırlanmış Diyanet tefsirinde dahi Velid bin Ukbe'nin oradaki fasık olamayacağı belirtilmiş. Uzun uzun burada ifade edilmiş. Velid onların savaşmak için çıktıklarını düşünerek geri dönüp Peygamberimize durumu anlatır. Hz. Peygamber'in ashab genel olarak doğru, dürüst, takva sahibi insanlar olarak kabul edilmişlerdir. Buna göre ayette geçen fasık kelimesi Velid'in değil, ona yalan haberi taşıyan meçhul kişinin niteliğidir. Şimdi bu rivayet açısından böyle, dirayet açısından da Velid bin Ukbe'nin Fasık olmasına ihtimal yoktur. Neden yoktur? Razi bu konuda fasık lafzının Velid bin Ukbe'ye tahsis edilmesinin kötü ve uzak bir görüş olduğunu vurgulamıştır. Çünkü Velid o konuda zan ve tahmine göre hareket etmiş ve neticede hata yapmıştır. Hata eden kişiye fasık denmez. Kur'an'da birçok yerde fasık kelimesiyle imandan çıkan kimse kastedilmişken hata yapan Velid'e nasıl fasık denebilir? Gerçekte fasık değildir. O Beni Mustalık'ın kendisini öldüreceğine dair yorum yapmış ve içtihat etmiştir. İşte Vehbe Zuhayli, Fahrettin Razi yine. Görüldüğü gibi kimse bu rivayeti kabullenmiyor. Bu ayetin işte o zaman nazil olduğunu söylemenin halinde yerinde olur. Ama bu ayetin işte bundan dolayı inip sadece buna mahsus olduğunu ve başka olayları ilgilendirmediği fikri geçerli olmaz. Hani Velid'in buradaki mazereti eğer gerçekten bu rivayet geçerliyse Velid onların savaşacaklarını zannetmiş. Gerisin geri dönmüş yani. Korkmuş, çekinmiş. Fasıkın burada manası bu konuda söylenecek en son söz şudur. Bu ayet o vakitte nazil olmuş olup bu ayetin inişinin bir tarihi gibidir. Biz de bunu tasdik ediyoruz. Yaptığımız bu izah Velid'e fasık vasfının verilmesinin haksız ve geçersiz olması da teyit eder. İşte Fahrettin Razi bunları böyle tespit etmiş. Konuyu detaylıca incelediğim yazılar, iki tane daha yazı var. Çok detaylı bir şekilde Peygamber Efendimizin görevlendirdiği Emevi soyundan bir kişi. Peygamber Efendimizin sonuçta görevlendirdiği kişi. Hazreti Peygamber'i bile ben eleştirebilirim diyen bir kişi gerçekten de İslam ümmetinin genel vasfına uymuyor. Müsteşriklerde de bilgi vardı. Sadece bilgiyle bu iş olmuyor demek istiyorum burada. Burada tekfir yok tabii ki. Tekfir yok ama İslam ümmetinin vasfı bu olmamalı. Şimdi üçüncü olarak Uhud'da 300 kişi mümin gitti. Uhud'dan münafık döndü. Nasıl oluyor mümin gidiyor? Onların içerisinde Abdullah bin Ubey bin Selül de mümin miydi yani? Doğrusu şu ki kimlerin münafık olduğu, kimlerin kalbine imanın tam yerleşmemiş olduğu Allah Resulü tarafından biliniyordu. Bununla ilgili yazısı şuradadır. Geniş geniş izah ettim bunları. İslamoğlu yine diyor. Said bin Cübeyr demiyor bunu. Said bin el-Müseyyep diyor. Said bin Cübeyr niye desin yani? Bu karıştırılacak bir mesele değil. Çok meşhur bir mesele. Said bin el-Müseyyep'in sahabe tanımına ait kendine özgü bir tanımlaması var. Herkesin bildiği bir husustur bu. Karıştırılacak bir mevzu değil. Görüşün Said bin Müseyyep'e aidiyette şüphelidir. Yani bu görüş de ona aidiyeti şüphelidir. Sahabi olmak için uzun süre Hazreti Peygamberle görüşmenin şart olduğunu söyleyen fıkıh usulcüleri bu uzun sürenin miktarı hususunda değişik görüşlere sahiptirler. Tabi'in fakihlerinden Said bin Müseyyep'e ait olduğu söylenen bu görüşe göre o peygamberle bir iki sene kalmayanı ve onunla bir iki gazveye iştirak etmeyeni sahabi saymaz. O burada ne diyor ise?
İslamoğlu ne diyor? Peygamberin terbiyesine en az 3 sene bak. 1-2 sene, 3 sene. Bu görüş ona aidiyet şüpheli. İsim yanlış. Bak sadece burada 3 tane hata yapmış. Bu ne kadar büyük ithamlar bunlar ya. Bunlardan altına kalacaksın İslamoğlu. O 3 seneyi de bence Ebu Hureyre'yi dahil etmek için söylüyorum. Cevap. 3 sene şartı değil 1-2 sene şartı söylendiğine göre İslamoğlu bu bilgiyi de uyduruyor ve uydurduğu bilgi üzerine komplo teorisi oluşturuyor. Ebu Hureyre Peygamberimiz 19 ay geçirdi diyor sonra. Tüm yanlış bilgileri patır patır dökülüyor ya. 19 ay geçirdi diyor. Cevap bu bilgi atmasyondur doğrusu. İşte Diya'dan alıntı yapmışım. Alanda yetkin kişilerin hazırladığı İslam Ansiklopedisi bu. Umretül Kaza'da Resulullah'ın kurbanlıklarını Mekke'ye götürmekle vazifeli olanlar arasında yer aldı diyor. Dolayısıyla 19 ay değil kesinlikle. Çok daha uzun bir süre. Ebu Hureyre'nin Medine'ye geldiği tarihten Hazreti Peygamber vefatına kadar 4 yıllık bir süre geçmekle beraber diyor. Resulullah'ın yanında 3 yıl kaldığını bizzat söylediğine göre Ala bin Hadremi başkanlığında Bahreyn'e gittiği ve orada bulunduğu süreyi bu zaman dışında tuttuğu anlaşılmaktadır. 3 yıl yani. 36 ay eder. 19 ay etmez İslamoğlu. İnsan bir videoda 100'den fazla hata yapar mı ya? Daha Peygamberimiz yaşarken hadis uyduruyorlar diyor. Yukarıda kadar zayıf uydurma rivayetleri de gerçekmiş gibi nakleden yine kendisiydi. Buna cevabımız burada uzun bir şekilde verdim. Men kezebe hadis ve İslamoğlu'nun sahabe telakkisine cevap. Tabi buradan sahabenin adil olmadığına dair bir sonuca varılmaya çalışılıyor. Men kezebe hadisinin vürüt sebebi sahabe yalanı olması ilgili iddia. Ahmet Emin adlı bir fasıktan geliyor. Rivayetin kendisi İslamoğlu'nun savunduğu bütün değerlere terstir. Çok uzun bir şekilde inceledim burada. Enbiya Yıldırım'dan hatta bu da yenilikçidir alıntı yaptım. Başlangıcına dair görüşler Hazreti Osman sonrası dönem olarak bir görüş öne çıkıyor. Burada çok uzun bir şekilde incelediğim için buraya girmeyeceğim. Merak edenler bakabilir. Men kezebe hadisi ve İslamoğlu'nun sahabe telakkisine cevap. Burada bir yanlışını bu kadar uzun inceledim. Ayrıca sahabenin adaleti İslamoğlu'nun yansıttığı gibi masumiyet anlamına gelmiyor. Çok önemli. Ne demek sahabe adaleti? Peygamber Efendimiz'den söz naklederken yalan söylenmesi demek. Hazreti Bilal'e kara kadının oğlu diyor. Yani durmuyor. Demin dediğim gibi patır patır dökülüyor. Yanlışlar, bazen uydurmalar, bazen çarpıtmalar, her türlü hata, her türlü hatayı işliyor burada. Yani iyi niyetli olduğunu düşünemiyorum bu videoda. Yani sahabenin faziletini eksiltme adına bir misyon üstlenmiş sanki. Hadi adını da vereyim, Abdurrahman bin Avf diyor. Hazreti Bilal'e kara kadının oğlu diyen Abdurrahman bin Avf'mış. Cevap bu da yanlış. Doğrusu Ebu Zer olmalıydı. Bunu hadisten, sahabeden eser miktarda, çok az miktarda bilgisi olan herkes bilir. Çok meşhur sıradan bir bilgidir. Sıradan, yani burada insan hata yapmaz.
Hadisten kastedilen birinin sahabi olup ötekinin olmayışı değil, sahabelerin tabakalarıdır. Tabii ki. Bak uzun bir yazı yine burada. Çok uzun bir yazı. Çok harika bir yazı. Yine tavsiye ederim. Çok atıflar var bu şeyde. Hazreti Ali'nin ben sahabeyi tanırım, sizin aranızda çok az var sözü nerede geçiyor bilmiyorum. Eğer bu sözü de uydurmamışsa burada ıstılahi anlamda kullanım ve özel anlamda kullanım izahını aramak lazım. Ben sahabeyi tanırım, sizin aranızda çok az var demiş güya Hazreti Ali. Ona reddiye yaptım. Öyleyse ilgili hadis üzerine yürüyerek İslamoğlu hiçbir sonuca varamaz diyoruz. Burada uzun bir şekilde anlattık. Görüldüğü gibi isimler yanlış veriliyor. Sahabelere haksız bir şekilde yükleniliyor. Yeri geldiği zaman zayıf rivayet kullanılıyor. Yeri geldiği zaman önceki dediklerine ters düşülüyor. Bazen hadis usulüyle ters düşülüyor. Hadisçilerin ortak kabullerine ters düşülüyor. Hadis uydurma peygamber devrinde başladı diye bir görüş savunuyor. Bu tamamen yanlıştır. Enbiya Yıldırım bile bunu kabul etmez. Burada ona yakın hata var. Said bin el-Müseyyep ismi Said bin Cübeyr'e dönüştürülüyor. Ona nispeti şüpheli bir görüş kesin onunmuş gibi naklediliyor. Ebu Hureyre güya 19 ay kalmış. Halbuki en az 3 sene kalmış. İşte Diya'da gördük. Diyanet İslam Ansiklopedisinde. Tabi buradaki zihniyet, yaklaşım hatası en önemli. Bu isim hataları değil esasında. İşte kritik hatalar var burada. İşte sahabi ismini zayıflatmaya dönük. Uhud'a giderken Müslüman gitti, dönerken münafık geldi dediğin zaman Uhud'a giderken sahabiydi, dönerken münafık oldu demek. Sahabe ile münafık arasındaki perdeyi, arasındaki sınırı ihlal etmek. Yani sahabe içerisinde münafık da vardı demek oluyor. Oysa biz bunu kabul etmiyoruz. Münafık ayrıdır, sahabe ayrıdır. Hiçbir sahabe münafık değildir. Münafıklar ayrıdır. Biz bunu savunduğumuz şey bu. Ama sahabe ile münafık ismini birbirine karıştıran Şia'dır veya bunun gibi bidat mezheplerdir. Biz sahabenin hepsinin Müslüman olduğunu düşünüyoruz. Bazıları da münafıksa onlar da sahabe isminin dışında tutuyoruz. Yine işte Ebu Zer meselesi üzerinden hani bazılarının Abdurrahman bin Avf diyor. Halbuki burada geçen isimler çok kuvvetli isimler. Hazreti Halid bin Velid sahabe olmayacak da kim olacak? Sahabemi bana bırakın denilen hadiste geçen kahramanlardan birisi Hazreti Halid bin Velid ise Hazreti Halid bin Velid'i sahabe saymayacak mısın? Hazreti Ali'ye nispet edilen uyduruk söz.
Ben sahabeyi tanırım, sizin aranızda çok az var. Nerede söylemiş bunu? Genelde bunlar Şii kitaplarda geçiyor. Bilmiyorum oralardan mı okumuş. Bu da bir zihniyet işte, sahabeye yaklaşımda bir sahabenin faziletlerini törpüleme, sahabenin ismini aşındırma gibi bir zihniyette seziliyor. Esas tehlikeli olan kısım o. Yalnız orada tabi subjektif bir bakış gerektirdiği için ben biraz daha net maddi hataları ön plana çıkarıyorum. Yoksa yazılarımda esas olan kısmı geniş bir şekilde anlatmışım. Umarım bakarsınız.